Karşılaşma İzmir Atatürk Stadı'nda oynanıyor. Fenerbahçe akını Aykut'la devam ediyor. Orta, Oğuz ceza alanı içerisinde sağ tarafta Cevdet var. Cevdet Juricevic'le karşı karşıya geçiyor. Vuruşu yandan dışarıya gidiyor. Karşıyaka akını Recep. Ceza alanı içinde Rıza, Nurettin iki hamlede topun sahibi. Karşılaşmanın yirminci dakikası, sol tarafta Şenol topla buluşuyor. Ceza alanına doğru Hakan hareketleniyor. Hakan ceza alanı içerisinde vuruyor, gol. Fenerbahçe bir, Karşıyaka sıfır. Fenerbahçe akını Aykut. Aykut vuruşu Juricevic. Muharrem. Nurettin köşe vuruşu. Sonuç getirmiyor. Martaç. Ceza alanı içerisinde Recep top yandan dışarıda. Fenerbahçe akını köşe vuruşu Oğuz. Ortası Cevdet, kaleci Juricevic. Karşıyaka beraberlik golü peşinde Recep, Nurettin'den dönen top, Martaç dokunuyor, durum bir bir. Dakika otuz altı, Fenerbahçe bir, Karşıyaka bir. Karşıyaka'nın golü tekrar görüntüde. Fenerbahçe akını ceza alanı üzerinde Juricevic topu ve tehlikeyi uzaklaştırıyor. Karşılaşmanın ilk yarısı bir bir sona eriyor. kırk dokuzuncu dakika. Nejat ileriye çıkıyor. Cevdet, savunmadan dönen top. Şenol vuruyor ve Fenerbahçe'yi Karşıyaka önünde iki bir üstün duruma getiriyor. Fenerbahçe'nin ikinci golü tekrar görüntüde. Karşıyaka Kaptan Muharrem uzaktan vuruşu Nurettin ve direk. Tekrar Karşıyaka rakip yarı alanda Nezihi. Martaç vuruyor, az farkla dışarıda. Aykut ikinci yarıda sık sık gol pozisyonu yakaladı. Cevdet'in vuruşu üstten dışarıda. Oğuz'la Fenerbahçe rakip ceza alanında. Orta Aykut uygun durumda, out. Fenerbahçe atakları sık sık Karşıyaka kalesinde, Oğuz'un vuruşu sonuç getirmiyor. Aykut Juricevic kalesini terk ediyor, tehlikeyi uzaklaştırıyor. Karşıyaka beraberlik golü için rakip ceza alanında, rakip yarı alanda. Martaç, Ülgen ileriye çıkıyor, out. Bir başka Fenerbahçe akını Juricevic, Aykut iki hamlede Juricevic gole izin vermiyor. Muharrem uzaklaştırıyor. Karşılaşmanın son dakikaları, Yusuf'un ortası, Recep vuruyor, top yandan dışarıya gidiyor. Üçüncü sıradaki Fenerbahçe Karşıyaka'yı iki bir yenerek puanını yirmi sekize yükseltirken Karşıyaka on dokuz puanla yedinci sırada kalıyor.